Kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler analiz videomuzda. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Ferit, Ayşe ve Baha olayını öğrenir ve Ayşe'ye kızgındır. Baha'nın Ayşe hakkında ileri geri konuşması Ferit'i oldukça fazla kızdıracaktır. Ferit ve Ayşe uzun zamandır mutlu zamanlar geçiriyorlardı. Baha'nın Hande'nin elinden kurtulmasından sonra ilk işi Ayşe ve Ferit'in arasını bozmak olacaktır. Yalanlarıyla Ferit'in aklını çelerek buna inanmasını sağlayacaktır. Ferit ve Ayşe'nin araları uzun bir süre düzelmeyecektir. Özellikle Ayşe de Ferit'in Hande'ye ilgi duyduğunu düşünecektir ve daha çok kavga edeceklerdir. Dizimizin analizi bu kadardı. Bakalım yeni bölümde bizleri daha fazla neler bekliyor olacak. Kalp Yarası dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.